Evet arkadaşlar, merhabalar. Dijital Vergi Dairesi hayatımıza girdi, girmez olaydı dediğinizi duyar gibiyim. Beyannameler gönderilemiyor. E-beyannameye girdiğinizde kontrol aşamasına bekliyor. Güvenli çıkış yok. Zorla gasp edilmiş gibiyiz. Çıkartmıyor da. Sonra geri giremiyoruz. Geçmiş hissediyorsunuz. Bir sürü uğraş. Beyannameler gitmiyor. Aradığınız şeyleri bulamıyorsunuz. Şimdi ben de bunları yaşadım ve çözüm ürettim. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur ama ben uygulama olarak da göstermek istedim. Şöyle ki öncelikle Dijital Vergi Dairesi'ne kullanıcı girişimizle girelim. Dijital Vergi Dairesi'ne. Mali müşavir kullanıcı bilgilerimize giriyoruz. Uygulamalı olarak yapalım. Dijital Vergi Dairesi'ne girdikten sonra gördüğünüz gibi bizi burada bir sürü özellik bekliyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, muhtasar beyanname öncelik konumuz şu an için tarihi itibariyle. Muhtasar beyanname biliyorsunuz e, vermeyenler olabiliyor çeşitli nedenlerle, işlemler olmayanlar için bunu da bulamıyorsunuz. Burada dilekçelerime geliyorsunuz. Dilekçe türlerine gelip muhtasar beyanname verilmeyeceğine dair dilekçeyi görebiliyorsunuz. İşlem başlat dediğinde, dediğinizde müşterileriniz için tabi buraya müşterilerinizin şifresiyle giriyorsunuz. Bunu unutmayın. Dilekçenizi bu şekilde dediğim gibi dilekçelerim, dilekçe türleri bölümünden gelip bunu verebiliyorsunuz. Şimdi tekrar ana sayfaya gelip beyannameyi nasıl göndereceğimize bakalım. Ee, ana sayfaya geldiğimizde İnternet Vergi Dairesi butonunu görüyorsunuz. İnternet Vergi Dairesi'ne tıkladığınızda İnternet Vergi Dairesi uygulamasına geçiş yapmak üzeresiniz diyor. Evet, onaylıyoruz. İnternet Vergi Dairesi'ne geçtiniz. İnternet Vergi Dairesi üzerinden e-beyanname, beyanname işlemlerinden e-beyannameye gelip buradan paket gönder diyorsunuz. Onun öncesinde sizin için bir paket hazırlayayım ben. Neredeydi bu e-beyanname arkadaşımız? E-beyannameyi bulamıyor. Benim ekranım farklı ondan. Geliyoruz buradan. Ben sizler için bir tane hazırlamıştım. Normal buradan paketinizi oluşturuyorsunuz. Buradan dönemini de seçelim. dokuzuncu ay. Ben K D V'den örnek veriyorum. Daha pratik olsun diye ve bir beyanname üzerinden paket oluşturduk. Ondan sonra az önceki bölüme tekrar geliyoruz. Buradan paket gönder deyip dosya seç. Dosya yolunu seçtiğinizde yükle diyorsunuz. Kontrol et diyorsunuz.
Kontrol edilen paketleriniz burada. Gördüğünüz gibi burada onay bekliyor. Buradan beyannamenizin içeriğini kontrol edip onaylayabilirsiniz. E, maalesef e, bu geçiş süreci tamamlanana kadar beyannamelerinizi bu şekilde onaylayabiliyorsunuz şimdilik. Umarım daha işler hale getirirler. Fakat e, Gelir Dairesi Başkanlığı'nın, çok özür dileyerek söylüyorum, bu dijital dönüşümle vergi uygulamaları ile ilgili uyumu yakalayamadığını, mali müşavirlerden mutlak suretle fikir almaları gerektiğini düşünüyorum. E, mutlaka siz de bu mesleği icra edenler olarak bunu düşünüyorsunuzdur. Çünkü gerçekten artık her ay, her ay, her ay bu sistemin saçma sapan uygulamalarıyla uğraşmaktan son derece bunaldık ve yorulduk. Lütfen artık buna kesin bir çözüm bulunsun. Eğer Dijital Vergi Dairesi bu işe kesin çözüm bulacaksa artık son bulsun. Çünkü çok bunaldık. Hepinize işlerinize kolaylıklar diliyorum. Umarım takılanlar için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, iyi günler dilerim.